Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrafil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Muhterem hocalarım, değerli meslektaşlarım, Allah-u Zülcelal'in lütfu keremiyle, değerli müftümüzün davetiyle sizlerle buluşmak müyesser oldu. Elbette hocaların hocalarla buluşması, dertleşme ve tecrübe paylaşma anlamında görülmelidir. Hocalarla sohbet edebilmek başka sohbetlere benzemez. Çünkü her birinin ayrı mahareti, ayrı gayreti, ayrı düşüncesi vardır. Ama tamamının aktığı yer Zemzem ırmağıdır. Yani gelen temiz olduğu gibi döküldüğü yerde temizdir. Elbette bu toplum içinde en büyük sorumluluk bize verilmiştir. Her birimiz bu sorumluluğun farkındayız. Toplum hangi sıkıntıyla karşılaşsa Allahu Zülcelal'e hamdolsun ki bizi suçluyor. Burada kabahat hocalarındır. Burada kabahat Diyanet İşleri Başkanlığı'nındır. Burada kabahat müftünündür. Mahalledeki suç imama aittir. Okuldaki suç din dersi öğretmenine aittir demek suretiyle bize olan güvenlerini ve bize yüklemiş oldukları sorumluluğu binlerce defa dile getiriyorlar. Bundan yüksünmemek lazım, alınmamak lazım. Bunu söyleyenlere kötü niyetlisiniz diye yaklaşmamak lazım benim şahsi kanaatime göre. Aksine onların zihin dünyasında işgal ettiğimiz bu başarılı olabilme heyecanını yitirmeden çalışmamız gerekir. Kainatı yaratan Allahu Zülcelal, kainatın düzeni için insanoğlunu yaratmış. Yarattığı ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ı da ilk peygamber olarak görevlendirmiş. Bizler hocalar olarak peygamberlerin varisleriyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği temel ölçü bu. Peygamberlerin varisleri olan insanlar hiçbir surette hayatları keyifle, Mala yani ile, vurdum duymazlıkla, neme lazımcılıkla geçemeyecek kadar dolu olan hayatlardır. Dolayısıyla hayata baktığımız zaman bir velinin, cemaatten bir kimsenin, ister niyeti iyi olsun ister kötü olsun, hangi koşulda olursa olsun bizden bir şeyler beklediğinin farkındayız ve toplumda bunu görüyoruz. Hele son dönemde toplum içindeki doğudan batıdan gelen, sosyal medya kanalları aracılığıyla gelen bütün etkileşimlerin, olumsuz akışların faturası bize kesiliyor. Cümleye başlarken Diyanet İşleri Başkanlığı şöyle, mahallede konuşulurken imam şöyle, bu vaiz doğru söyleseydi konu şöyle diye anlatım yapılıyor. Ben bunları duydukça vaktinden beri aklıma hep şu gelir. Bir gün bizim memleketimizde <clears throat> filmlerde kötü rol alan, isim zikretmeyeceğim, bir kişi var. Bu ülkedeki sinema sektöründe hep kötü rollerde oynuyor. Kötü adam. Kötülük yapan adam. Bu kötülük yapan adam milletin malını gasp eder. Millete suç, kötülük yapar, şunu yapar, bunu yapar. Tabii adam normalde gerçek hayatta öyle bir adam değil. Ama rolü öyle biçilmiş. Yolda yürürken ona millet filmlerden kalma öfkeyle, nefretle kimi yumurta atıyor, kimi domates atıyor, kimi taş atıyor. <clears throat> Televizyon programında konuşurken tabii ben rastladım. Diyorlar ki ona, bu durumlarla karşılaştığınızda ne hissediyorsunuz? Çok mutlu oluyorum diyor. Rolümü gerçekten başardığıma o anda inanıyorum. Ben de şöyle inanıyorum. Biz gerçekten bu memleketin evlatlarına din anlatmayı başarıyoruz ki birilerinin rahatsızlığı sebebiyle suçlanıyoruz. Eğer biz bu noktada başarılı olmasaydık, bu ümmetin evlatlarına, bu memleketin evlatlarına İslam bir dindir, Diyanet İşleri Başkanlığı da en iyi şekilde bu dini bu ülkede anlatma mücadelesindedir. Hocalarımızın neredeyse tamamı hasbi olarak üzerlerine vazife olmayan işleri bile yeter ki millet memleket huzur bulsun diye yerine getirmeye çalışmasaydı bu kadar suçlanmazdık. Hadise budur. Bu bizim hasbiliğimizle alakalı. Ne kadar hasbi çalışırsak, ne kadar gönüllü çalışırsak o kadar suçlanacağız.
Önümüze gelen hiçbir işten ve hiçbir sorumluluktan kaçmadık. Ülkenin her bir köşesini bu ülkedeki bütün memurlar gibi dolaşmaya, gayretle ihya etmeye, imar ve inşa etmeye çalıştık. Bu bizim heyecan ve gayretimizdir. Ben bunun Allah'ın bir lütfu olduğuna inanıyorum. Bize siz çok mükemmelsiniz, harikasınız, yatabilirsiniz deseydiler iş çok kötüydü. Ama bizden daralan ve sıkışan o anneler ve babalar o kadar büyük sorumluluklar bekliyorlar ki onların beklemiş olduğu o sorumluluğa maalesef vaktimiz yetmiyor. Hani bazı insanlar kendisini tarif ederken şöyle tarif ediyor. İşimiz vaktimizden çok. Doğru. Bizim de sorumluluğumuz ömrümüzden çok. Eğer çocukların kötü alışkanlıkları varsa bunu önlemek için ilgili birim amirleri, güvenlik kod birim, birimlerinde çalışan arkadaşlar bizden destek istiyor. Daha önce çalışmış olduğu yerde değerli Mehmet hocamızın çok iyi hatırlayacağı o bölgedeki alkol ve benzeri kötülüklerle mücadele etme adına kurulan bütün dernekler, buralarda ve Türkiye'nin her yerinde kurulan bütün derneklerde mutlaka hoca arkadaşların görev alması bekleniyor ve almalıdırlar da. Uyuşturucu mücadelesinde, alkol mücadelesinde, karı koca hukukunun bozulmaya başladığı ve insanların birbiriyle geçinemediği yerlerde hep bizler bekleniyoruz. Çünkü biz peygamberlerin varisleriyiz. Bu bizi büyütmez, çok yüceltmez. Allah katında son derece mağdur, son derece zelil ve hakir olduğumuzu biliriz. Ama Allah'ın bize yüklediği bu sorumlulukla insanlara hizmet etmek zorunda olduğumuzu unutmayız. Tartışıyorlar. Haccımızı da tartışacaklar, tartışacaklar tabii ki. Biz bu memleketin evlatlarıyız. Nasıl ki bu vatanın evlatları asker, ülkenin her bir karışını muhafaza ve müdafaa etmek için mücadele eder, bu yolda seve seve canını verir. Biz de bu memleketin evlatlarının iyi Müslüman olabilmesi <clears throat> ve aldanmaması için mücadele veren insanlarız. Bunun karşılığında önümüzde bir dünya var. Dünyanın tamamı belli ölçülerde adına İslamofobi denilen İslam düşmanlığıyla bizim önümüze çıkıyor. Onlar bizim önümüze böyle bir düşmanlıkla çıktığında elbette bizim yaptıklarımızı takdir etmeyecek. dört altı yaş Kur'an kurslarındaki hizmetiniz, yaz döneminde herkesin dinlendiği veya başka işle meşgul olduğu dönemdeki öğrenci okutma gayretiniz, Mahallede gece yarısı vefat eden Hasan Efendi ile ilgili sizi davet eden komşunuzun daveti üzerine oraya koşmanız veya koşmamız. Birlikte cemaat olduğumuz bir kardeşimizin cenazesini yıkayabilmek için ailesini mutlu etmek gayesiyle ve bir mümin sorumluluğu ile o cenazeyi yıkama mücadelemiz, bunların tamamı hasbi davranışlardır. Böylece biz herkesin gönlünde yer etmeye başlıyoruz. Böylece İslam bu kadar büyük bir mücadelenin içinde, bu toplumun içinde her şeye rağmen dipdiri duruyor. Espri yaparlar. Falanı filan mı çağırdı, filanı filan mı çağırdı? Biz o kadar başarılıyız ki, bakın samimiyetle söylüyorum. Biz cuma günü bir ezan okuyoruz, milyonlar camileri dolduruyor. Gelenlerin gönüllerini almak suretiyle de namazlara devam etmelerini sağlıyoruz. Onlarla iyi münasebet kurarak kendimizi küçük görmeyeceğiz. Yaptığımız iş çok kıymetli, çok yüce ve biz bu noktada çok gayretliyiz. Arada bir eksiği noksanı olan insan vardır, herkesin var. Doktorlar da hasta olur. Doktorlar da ameliyat olur. Doktor diye hasta olmayacak diye bir kural yok yani. Melek değil kimse. Ama şurası çok önemli. Biz hasbiliğimizi koruduğumuz müddetçe başarı var. Hasbiliğimizi koruduğumuz müddetçe, Allah'ın rızasını gözeterek yaptığımız işleri devam ettirdiğimiz müddetçe bize başarı var. Kur'an-ı Kerim değişik ayetlerde hasbiliği bize anlatır. Değişik surelerde buna vurgu yapar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinde titizlikle durduğu nokta budur. Eğer biz sadece ve sadece bir maaşa bakan insanlar olsaydık, bizim bu kadar başarımız olmazdı arkadaşlar. Bizim önceliğimiz Allah'ın rızasıdır. O rıza ile birlikte karnımız da doyacaktır. İlahi takdir böyledir. Çiftçininki de aynısıdır. Çiftçinin hedefi tarlayı boş bırakmamaktır. Eker, Mevla dilerse verir. Ektikten sonra duasını yapar. Elini açar, Ya Rabbi rahmetini gönder, bereketini gönder. Ben, ailem ve ihtiyacı olanlara yetecek kadar bir ürün alayım der. Biz de aynısını yapıyoruz. Hasbiliğimizi kaybetmeden yaşayabilmek ve çalışmak bizim ana gayemiz. Eğer <clears throat> bunu gelen cemaate, çocuklara hissettiriyorsak, ki hissettiriyoruz elhamdülillah, o zaman bir yerlere varıyoruz. Bunu da neyle başarıyoruz değerli arkadaşlar? Kazancımızın helal olması gayretiyle başarıyoruz.
Hasbiliğin merkez noktası kazancın helal olmasıdır. Bizim arkadaşlarımızın hepsinin mücadelesi budur. Yok mu eksiği olan var? Dediğim gibi arada bir doktorlar da hasta olur. Ama biz eğer helal kazancı merkez noktaya alırsak, ki hepinizin çok iyi hatırlayacak olduğu bir hikaye var. Ebu Hanife. Ebu Hanife'nin babasının hikayesi, dedesinin hikayesi değişik rivayetlerde. Başkasının malına el sürmeyen. Ebu Hanife'nin hayat hikayesi içinde helalle başlayan bir yolculuk, yine Ebu Hanife'nin hayat hikayesinin içinde faizin semtinden geçmeyen bir bakış ve ticaret. Hasbilik bunlarla sağlanıyor. Derler ki Ebu Hanife'yi <clears throat> bir sofraya davet etmişler. Rahmetullahi aleyh sofraya gitmiş, bakmış ki koyun eti var sofrada. Yemekten geri durmuş. Demişler, niçin yemiyorsunuz? Ben bugün yemeyeyim demiş. Açıklamamış, sadece ekmeği suya bandırmış derler. Sonra öğrencileri sormuş, neden böyle yaptınız? Geçenlerde birinin bir koyun sürüsü çalınmıştı. Acaba o çalınan koyun sürüsünden bir koyunu mu bunlar satın aldı da benim önüme geldi diye tedirginlik yaşadım. Kendimi korumak için uzak durdum. Demişler ki efendim o çalınanın üzerinden ne kadar vakit geçti? Daha henüz yeterli vakit geçmedi demiş. Onun beklediği süre bir kurban mevsiminin geçmesi. Çünkü o mevsimde o sürünün tamamının kesilebilme ihtimali yüksek. Şimdi bizim hayatımızda hasbiliğimizi güçlü hale getirecek olan şey, yani Allah'ın rızasını gözetmemizi güçlü hale getirecek olan şey kazancımızın helalliğidir. Hamdü senalar olsun. Kim ne kadar eleştirirse eleştirsin kazancımızı. Ama biz eğer kazancımızın içine bir şeyler katacak olursak o zaman biz gevşemeye başlarız. Bu ümmetin evlatları, sizi ve bizi yetiştiren hocalarımızın tamamından bahsedelim. Benim hocalarım, sizin hocalarınız, benim yaşımdaki insanların hocaları hepsi hasbi adamlardı. Şehre çok erken gelmiş İstanbul'a. elli beşlerde altmışlarda gelmiş. Hedefi sadece talebe okutmak olmuş. Cemaate vaaz etmek olmuş. Onunla birlikte gelenler İstanbul'un neredeyse yarısını satın almış. Eski tabirle. Onunsa başını sokabileceği bir evi ancak var.
O hasbilikle ümmetin evlatlarına çalışmış. Gönenli Mehmet Efendi vardı İstanbul'da. Duymuşsunuzdur. Allah rahmet eylesin. Hasbilik dendiğinde İstanbul'da örnek şahsiyetlerden bir tanesi. Öğrenciler okusun diye Sultanahmet Camii'nin imamı herkesten yardım topluyor. Herkesin de yardımı getireceğine dair bir liste yapıyor. Elinde bir liste var. O listeyi dikkate alarak <clears throat> öğrencilerin tamamına günlük sabah akşam nafakası olacak kadar bir para veriyor. Her gün Süleyman Sultanahmet Camii'ne gidiyor çocuklar veya Fatih Camii'nin altında evinin kapısına gidiyorlar. Her gün gelene elli kuruş veriyor veya yirmi beş kuruş veriyor mevsimine göre. Paraları dağıtıyor, para bitiyor, borç alıyor. Para bitiyor, borç alıyor. Para bitiyor, borç alıyor. Hoca borçları ödeyemez oluyor. Söz verenler getirmiyor parayı. Evi satışa çıkartıyor. Oturduğu evini. Ev tam satılacak. <clears throat> Bir Müslüman duyuyor bunu, geliyor. Hocam ne kadar borcum var? Şu kadar. Çıkartıyor, hocaya veriyor. Hoca da borcu getirip ödüyor. Böyle üç defa <clears throat> evini satışa çıkartmış hoca. Gönenli Mehmet Efendi bu kadar büyük mücadele vermeseydi, çoğumuzun İstanbul'da tanıdığı, Türkiye'de tanıdığı yetmiş ve yetmiş üzerindeki hocalar yetişmezlerdi arkadaşlar. Evet, okutan hocalar vardı İstanbul'da. Ama okutan hocaların hepsine giden öğrencileri besleyen, onların arkasında duran ayakkabısını, gömleğini almaya çalışanların başında Gönenli gelirdi. Allah rahmet eylesin kendisine. <clears throat> Her birimiz bu ülkede Gönenli Mehmet Efendi gibiyiz. Mahmud Efendi gibiyiz, Mehmet Zahid Kotku gibiyiz, Sami Efendi gibiyiz, diğer meşayih gibiyiz. Her birimiz olduğumuz yerde bir kanaat önderiyiz. Yeter ki hasbiliği unutmayalım. Din görevlisinde, din gönüllüsündeki en belirgin vasıf nedir diye sorsalar, samimiyetimle söylüyorum, kurra olması değil, çok güzel makamlara hakim ezan okuması değil, çok güzel vaaz etmesi değil, çok güzel konuşması değil, sadece bana göre hasbilik. Merkez nokta bu. Hasbilik varsa hepsi gelir. Hiç kimse geri kalan kısımda o gönüllü olan davranışın arkasında geri kalan eksikleri aramaz. Herkesin aradığı bir şey var. Kur'an-ı Kerim'in öğrettiği hasbilik ve hepimizin okuduğu o hadis-i şerif.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a din nedir sorusu yöneltildiğinde verdiği cevap: Eddinu en-nasihatu. Samimiyetle hasbilik aynı şey. İhlasla hasbilik aynı şey. Hiçbirinin diğerinden farkı yok. Biz Allahu Zülcelal'e hamdü senalar olsun ki bu memlekette bunu başarıyoruz. Bir şey buraya eklemeyi başarırsak belki <clears throat> çok daha güzel olur. Sosyal medyada pek çok arkadaşımız çok güzel paylaşımlar yapıyor. Pek çok arkadaş. <clears throat> Kuşatıcı ve kucaklayıcı olan paylaşımları desteklemek lazım. Ayrıştırıcı ve nefret ettirici paylaşımlardan uzak kalmak lazım. <clears throat> Biz din gönüllüleri olduğumuza göre, samimi insanlar olduğumuza göre bir kimse birilerine cevap verse bile, toplum içinde birilerinin yaptığı yanlışa cevap mahiyetinde yazılar yazsa bile, benim şahsi kanaatim, biz hocalar olarak o arkadaşı bu yönde daha fazla tahrik edecek işe girmemeliyiz. Ama toplumu güzel uyaran mesajları destekleyerek teşvik etmeliyiz. Çünkü bu toplumda şöyle bir durum var. İyilikler ne kadar çok konuşulursa konuşulsun yayılma süresi kısa. Kötülükse bir anda yayılıyor. Halbuki o kötülüğü ortadan kaldıracak olan kişiler biziz. O karanlıkların içinde bir mum gibi, bir fener gibi bütün karanlıkları söndürecek olan kişiler biziz. Bizim kötü yazıların altına uygun ve kucaklayıcı yazacak, kucaklayıcı olarak yazacağımız bir cümle pek çok genç kardeşimizin kurtulmasına vesile olacaktır. Yeni dünyada kimse kavga istemiyor arkadaşlar. Herkes kucaklayanı arıyor. Herkes affedeni arıyor. Herkes kendisini kırmadan uyaranı arıyor. Yeni nesille biz eğer bağlantı kuracaksak, ki çoğunuz kuruyorsunuz, sosyal medyamız aracılığıyla onları tatlı tatlı okşayan, onları tatlı tatlı uyaran mesajlarımızla bağlantı kurmalıyız. Hasbiliğin camide, mahallede gösterilen kısmına sosyal medyayı mutlaka eklememiz gerektiği kanaatindeyim.
Ben hocayım, ben bundan anlamıyorum, ya ben bakmıyorum. Bunlar bence bizim sözlerimiz değil. Biz modern dünyanın kullandığı araçların tamamını inandığımıza göre doğru olarak kullanmalıyız. Yani çok özür dilerim, medyada böyle kendini küçük düşüren bir kısım insanların yaptığı gibi değil. Ama vakarıyla duran, paylaştıklarıyla uyaran, paylaştıklarıyla hatırlatmalar yapabilen hocalar olmalıyız. Camimizdeki cemaatimizin sayısının azlığı çokluğu önemli değil. Ama sosyal medyada bir ayeti kerime, bir hadis-i şerif, önemli bir konu hakkında kısa bir cümle vermek, bu bizi apayrı bir hasbiliğe sevk eder. Herkesin artık sosyal medyası var. Bu noktada mutlaka birbirimizi tatlı tatlı uyarıp desteklememiz gerektiği kanaatindeyim. İnşallah Rabbül Alemin bu hasbiliğimizin devamını lütfedecektir. Dünya var oldukça İslam'ı anlatmaya çalışanlar hep eleştirilecektir. Ne kadar eleştirilirsek eleştirilelim, o kadar iyi netice alıyoruz diye farkında olalım. Allah-u Zülcelal cümlenizden razı olsun. Sabırla dinlediniz ve beklediniz. Ayrıca hak ve hukukunuzu da helal ediniz. Teşekkür ediyorum.